Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız.
Kanka ben ölüyorum.
Kanka ölme. Benim canım senden bir kalp daha fazla zaten.
Ha.
Ölme ya. Bütün malzemelerin düşecek.
Kese koyayım bütün malzemelerimi. Ama okumu da sen alacaksın.
Evet, öyle olabilir.
Hayır alamazsın. Senin var ya. Bence de can ölelim. Aynı yerde doğuyoruz ne de olsa.
Ben ölmeyeceğim. O senin açlığın da çok az lan.
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Şurada et var ama. Yiyebilirim onu mesela.
Onu ye, zombi eti ye kanka. Domuz götü yiyor adam.
Ha, zehirleniyorum.
Tövbe. Pişmiş yemezsen tabii. Arkadaşlar önceki videoda şöyle demiştim sanırım. Köpek kulübesini yapacağız demiştim. Arkadaşlar ama şöyle bir karar aldım. Sizle beraber yapımını size göstermek istiyorum. Annem şu anda evi süpürüyor.
Yiyordum az daha.
Kanka ödüm koptu. Hatırlıyorum lan şeyi. Şey bir videodaydı lan. Kanka ben yapıyorum köpek kulübesini.
Ha? Ağaç kesmeden mi?
Kestim lan. Kesme.
Oo, beni buraya kadar gönderdin.
Kanka kes olsun ağacı.
Neyse bu geri geldim.
Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bir blok koyuyoruz. Bir blok atlayıp bir blok koyuyoruz. Sonra böyle ve böyle.
Oğlum pıştı oldu lan burası.
Arkadaşlar internetten izledim. Burak skinini değiştirdi bu arada. Yani tipini. Küfür anlamında değil. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şöyle bir şey. 3 buradan. 3 buradan. Şuraya da bir şey. Şimdi dur, merdiven yetmiyor.
Gece oluyor mu bir baksana.
Tövbe estağfurullah.
Ben bakamam, ağaç kesiyorum şu an.
Ben şeydeyim, yapıyorum.
Gece yok.
Sonra merdivenleri ya bilmiyorum.
Oluyor mu gece kanka bir baksana.
Dur bir bakayım.
Gece oluyorsa benim işim biter.
Olmuyor. İşte şöyle merdivenler sizin tarafınıza bakacak şekilde koyuyorsunuz. Şöyle.
Oğlum yağmuru hiç sevmiyorum ben burada.
Burada da şöyle yapıyorsunuz. Böyle. Evet. Evet yetmedi. Böyle. Kanka şöyle yapayım. Dur nereye giriyorum ya?
Çeşe mi girdin?
Oo 8 tane yaptım. Çok fazla.
Ne?
8 tane merdiven <laughs> yaptım la. Tahta çok az kaldı. Burada da bu şekilde.
Ben getiriyorum.
Getir lan. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Gece mi oluyor lan?
O da ağaçta öyle görünüyor bazen. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Sonra üstünü şu şekilde kapıyoruz.
Bu ağacı kesiyorum geliyorum. Çünkü çok fazla uzaklaştım bu sefer.
Tamamdır.
Acayip.
Kanka tamam da.
Acayip uzaklaştım.
Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Stick yapalım. Çit.
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi geliyorum.
Ha, tamam. Şunu yaptım.
Şu an çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde ve köpek kulübemiz bitti.
Bakayım kulübü. Aa,
Aa pardon, yanlış yaptım.
ben evi kaybettim.
Arkadaşlar çok özür dilerim, yanlış yaptım. Biraz daha büyük olmalıydım.
Ben de çok fena bir yanlış yaptım. Evi kaybettim. Hah, orada gördüm.
Ha, gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Burası iki kare olacaktı. Ama yani böyle yapanlar düzeltebiliyor. Kanka gel şey at bana. Da yapayım.
Dur daha geliyoruz ya, sabır ol. Oğlum bana olta yapacağım.
Kanka tamam da at şunu bir bitireyim. Tövbe estağfurullah.
Oğlum at. Oltam önemli. Köpek.
Ya tamam kulübeyi bir yapayım da. Hey Allah'ım yarabbim adam.
Açlığıma bakar mısın?
Aman Allah'ım. Bir bana bir at. Ya evin arkasından dolanıyor. Neredesin? Ha. Gel. Geberemezsin ki. Çabuk bana şey ver. Çabuk bana şey at.
Ne oldu ki?
Tahta şey at. Evet arkadaşlar.
Ölecek miyim?
Kanka ölmüyor. Ölmüyor. Tahtaları at. At. Tamam dönüştü. Ha. At. Elinde tahtaya dönüştü. Tamam kanka.
Kaç tane var bende?
20 tane ha.
Hayır. Ben de 20'den fazla olması lazım.
Evet 64 var. Şeyine de bir tıkla. Ah geldi.
Evet, burada da var. 64 de var.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Ben ölecek miyim oğlum? Açlığım bitti.
Ölmüyor.
He?
Kanka ben bilmiyorum. <laughs> Ölmüyor şu an. Ha kanka galiba arkadaşlar şöyle ve bunu da koyduk mu? Bitiyor. Evet bitti. Şu anda köpek kulübemiz bitti. Kanka güzel mi? Beğendin mi? Köpeği bunun içine oturtuyorsun köpeği ilk önce. Sonra bunun içine itikliyorsun. Bunun içine girdi mi kapıyı kapıyorsun.
Ey, bu domuz götü müydü?
<laughs> Adam gitti tavuk götü yedi ya.
Oğlum bana bir şey... Ah, et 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 et.
Arkadaşlar şurayı kapamıyoruz. Zaten kapanmıyor çit koyacağımız için galiba.
Kanka tövbe estağfurullah.
9, 8, 7, 6.
Kanka güzel, güzel mi?
Ben burada bakabilirim lan.
Köpeği içine koyuyor.
Biraz fazla yer kapladı. Ah, bitti zehirlenmem.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi gidip alacağım onu, yiyeceğim. Ha, balığı ben niye yiyebilirim?
Kanka gel yatalım.
Balığı yiyebilir miyim?
Tabii yiyebilirsin.
Ya ne kadar da açlık giderdi ya.
Pişirirsen çok fazla gideriyor ama kanka. Tövbe estağfurullah. Ben dur şuradan bir tane zombi eti yiyeyim lan. Ha tamamdır.
Benim açlığım iyi.
Kanka ben yattım, gel yatağa yat.
Hı? Bakayım seni yatmanı şekline.
Ya oğlum!
<laughs> Pardon, lütfen vurma. Allah rızası için vurma.
Ağzını sıçarım.
<laughs>
Gel yat lan.
Dokunmak ama lütfen Arda, lütfen. Tamam. Yemedik.
Yatıyorum.
<laughs> Hadi.
Bak, ağzına sıçtım.
Vur bir daha.
Oha!
Girsin.
Kanka yani
Çok teşekkür ederim. Bütün malzemelerimi alacağım şimdi. Onları da alma.
tamamdır okey. Aha ok.
Ben de evime geri dönmek istiyorum.
Oku sen al. Kanka tamam. Pardon. Şimdi sakin yatalım. Beni öldürme ama bu sefer.
Bak benim canıma kapak.
XP'm az oluyor.
Teşekkür ederim. Seni de öldüreyim mi, canın %100 olur.
Ya kanka hayır, istemiyorum.
Oğlum deli misin?
Bir açlığım var. Ya öldürme.
Gel gel. Gel seni öldüreyim.
Ya öldürme.
Oğlum canın zaten az.
Bak şimdi.
Öldürüyorum seni.
Oha, evin içine yağmur girdi. Ya deliklerden evin içine yağmur giriyor ya. Kanka gel yatalım.
Oğlum şu delikleri kapatalım.
Kanka ben Aha canım şey oluyor, açlığım full.
Delikleri
Kanka halı yapabiliriz evin içine.
yapabilirim. Beyaz halı olsun mu?
Kanka evin içine köpek kulübesinin içine yün koymayı unuttum. Yün var mı sende hiç? Ha?
Hadi uyuyalım. Ama sakın vurma.
Aha iki, tamam vurmayacağım. Dur şunu bitireyim. Arkadaşlar bir de şu ayrıntıya dikkat edin. Açayım. Heh.
Ne yapıyorum?
Bekle. Şu köpek kulübenizin dekorasyonu için bakın şimdi buraya yün koyduğunuzda çok daha güzel.
Uyuyayım mı?
Ha.
Bayağı iyi.
Çok daha güzel, çok daha güzel bir şekil alıyor.
Ben uyuyorum, hadi gel.
Anladığınız üzere. Ha, tamamdır. Okey. Ay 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 ay. 5 dakika sonra videoyu bitir.
Uyandım.
Ha, ben de uyandım. Tövbe estağfurullah.
Tüyünü yapayım.
Dur şuraya da yün koyacağım.
Sen deli edeceksin. Oğlum seni öldüreyim mi ya?
Ya öldürme. Tövbe estağfurullah.
Neden?
Ben istemiyorum ya.
Tamam sen bilirsin. Benim canım full. Açtım da full. Benim bir tane okum, bir tane yayım.
Aha. Arkadaşlar böyle yaparsanız çok daha güzel olur.
Olta nasıl yapılıyor?
Kanka tüküreyim ben size. 3 stick'im var mı?
0 stick'im var.
Dur ben sana.
Stick yap bana. Olta da yapalım bana.
Aa, 2 tane var mı?
Hı, bakacağım. 0 tane var.
Aa, yanlış şeye dönüştürdüm. Ne? Kaç örümcek ağ var? Kanka.
Stick'e koymam lazım benim.
Aa, kanka bir çık üstümden. Git kendi şeyinde oyna ya. Tövbe estağfurullah.
Örümcek öldürmemiz lazım.
Gel öldürelim.
Tamam. Ben geliyorum.
4 dakikam kaldı. Kanka sen öldür. Yok ya da birlikte gidelim. Gel. Tövbe estağfurullah. Ya ne vuruyorsun lan?
Kapıyı açmak isterken vurdum.
Zaten açlığım az. Ama öldürmez.
Tamam.
Tövbe estağfurullah. Kanka ama ben seni öldürmekte büyük bir iyilik yap.
Örümcek, örümcek, örümcek gördüm.
Kanka ben aha geliyorum, anan yanımda örümcek anan. Kanka ben seni öldürmekte büyük bir kötülük de yapmış. Aa çıkmadı ya. Ben seni öldürmekte büyük bir kötülük yapmış oldum. XP'in senin 8 kaçtı? 5'ti ya, 3'e düştü. Yani levelin.
Levelim değil mi?
Hah.
Çok teşekkür ederim.
Tövbe. Kanka
Dur, levelimi arttırabilirim.
bir şey öldürerek.
Hayvan. Aa, örümcek.
Kanka ama sana bir şey diyeceğim. Büyü masasına levelle bir şeyler basabiliyorsun.
Şurada spider var.
Kanka ne yaparsan yap ya.
Gelmiyor mu? Ha, gül.
Ben kendi oltamı kendim yaptım.
Ben gülü spider sandım.
Stickleri chest'e koyuyorum.
Benim kasıyor.
Oğlum şunlarla ne yapılıyor?
Benim kasmaya başladı kanka.
Örümcek gözüyle. Oha kanka bu örümcek gözüyle manyak bir şey yapılıyor. Şeker lazım bize. Şeker kamışı bulmalıyız. Bir de mantar.
Mantar da lazım.
Manyak bir şey yapılıyor lan. Fermente. Uuu, bu manyak bir şey ya. Ha. Ne olduğunu bilmiyorum da tövbe.
Spider bulmamız lazım bizim.
Kanka sen bul bul.
Niye lan?
14. video oluyordu değil mi bu? Ya tamamdır, okey. Arkadaşlar söylediğim gibi köpeği içeri nasıl koyacaksınız? Köpeği şu kemikte ektiniz diyelim. Sizin yanınız ışınlanıyor zaten.
Kanka ama köpek birimizin olacak. Hepimizin bir köpeği olacak. İlk köpek benimdir ha.
Neden? Hep senin oluyor ama hep. Her şey ilk senin oluyor.
İlk. Hayır. İlk şey yayda senin olmuştu. Senin için
Ama ilk iyi ben yapmıştım.
ne yapabilirim kanka? Oltanı da kendi. O zaman herkes kendine bir köpek bulacak. Benim köpek kulübem burada. Sen de kendine yap o zaman.
Ne?
Evet. Sen de kendine köpek kulübesi yaparsın artık. Tövbe.
Ben kasıyor oğlum.
Madem öyle, o zaman sen de kendine. Yok ya da tövbe. Oha oğlum çok fazla yemeğimiz var.
Bu yemeklerden hiçbirini yapmadım.
Ama fırınımız yok ama ya.
Fırın yapalım. Fırın kumdan yapılıyor.
Hayır.
Ha, kum fırından yapılıyor.
Taş. Taş yani cobblestone.
Maden mi lazım onun için?
Evet.
Ben maden yapıyorum.
Eve mi? Şuraya yap. Ha, dışarıya.
Dışarı yapıyorum.
Dışarı yap işte. Eve de yaparız.
İyi.
Kanka köpek kulübesini <laughs> evin içine yaptım. Kanka bitireceğim. Şimdi bitireyim. Kanka ben bitireyim şimdi la.
Bak neler buldum kanka. Taş buldum.
Aa, tamam bırak. Bitiriyorum kanka. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Lelelet. Bu ses niye çıkardım bilmiyorum. Görüşürüz.